Mısınız?
Ya şöyle aslında yani Putin ve Rusya açısından son derece işlevseldi Wagner. Yani e, savaşın ilk kısmında e, Rusya hedeflediği e, ilerlemeyi sağlayamadı. Yani ilerleme derken orada aslında Ukrayna'daki e, yönetimi devirmeyi planlıyordu. Şimdi o dönemde öyle bir hazırlığı yoktu. Yani sahaya sürebileceği bir yedek askeri kapasitesi yoktu ve hazırlıksız olduğunu görüyoruz. Özellikle birliklerinin çok önemli bir kısmını cephe hattında. Cephe hattı da oldukça geniş bir hat. Yani bin kilometreden daha uzun. Yani Birinci Dünya Savaşı'ndaki o Batı cephesinin hattından neredeyse iki kat daha uzun bir cephe hattından bahsediyoruz.
Yani güneyden kuzeye düşündüğümüzde neredeyse bir ucundan bir ucuna diyebileceğimiz bir bölge.
Evet. Yani çok ciddi bir cephe hattı var şu anda oluşmuş. Şimdi Rusya'nın bir kere buna yeterince hazırlıklı olmadığını görüyoruz. Yani bütün planlar aslında işte e, Ukrayna'ya girip e, yönetimi değiştirip e, belli bir konuşlandırmayla e, savaşı neticelendirmek üzerineymiş. Ondan sonraki dönemde bir boşluk oldu. İşte bu boşluğun olduğu dönemde e, Rusya'nın cephe hattına sürebileceği, özellikle de kayıpların ağırlıklı olarak verilebileceği bölgelerde e, cephe hattına sürebileceği asker sayısı çok fazla yoktu. Tam da bu noktada e, Wagner devreye girerek işte hapishanelerden e, mahkumları toplayıp e, onları sahaya sürdü. Kısa eğitimler verdiler. İşte milliyetçilik e, dozu yüksek, milliyetçilik duyguları yüksek bir şekilde bunları sahaya sürdüler. Ve bir ölçüde tam cephe hattında aslında, yani cephe hattında o karşılaşma e, hatlarında e, mesela Bakhmut'ta ölenlerin çok önemli bir kısmının, yani Bakhmut'ta bir üç dört ay e, çatışma yaşandı ve çatışmada iki tarafta çok yüksek düzeyde kayıplar verdi. Ve bu kayıplar da e, binlerle ölçülebilecek düzeydeydi ve bu kayıpların önemli bir kısmı da aslında e, Wagner birliklerindendi. Dolayısıyla e, bir yandan Prigojin bu e, yani Genelkurmay Başkanı e, Şoygu'yu, e, Savunma Bakanı Şoygu'yu e, orada hedef aldı ve yeterince asker göndermediğiyle, yeterince mühimmat göndermemekle suçladı. Şimdi Rusya bunu yaparken aslında bir yandan da kısmi seferberlik ilan etti. E, dolayısıyla yani aslında Wagner'i bir ölçüde geçiş sürecinde e, işte e, kullanılabilecek bir unsur olarak gördü. Yani özellikle temas hatlarında e, Wagner yer aldı. Çok ağır kayıplar verdi. Karşı tarafa da, yani Ukrayna tarafına da kayıplar verdirdi. Ama belki de Wagner'e biçilen işlev buydu. Yani görevleri bitti. Ama bunun ötesinde yani Vermiş oldukları fedakarlık karşılığında Prigojin ve Wagner'in yetkilileri daha fazla bir destek bekliyorlardı. Belki Rus aklında, Rus devletinde Wagner'e biçilen rol buydu. Yani riskli alanlarda Rus ordusu toparlanana kadar orada karşı tarafı oyalamak belli bir süre içerisinde, yani aslında Bakhmut'taki savaşı kazananın da Wagner olduğu söylendi. Zaten işin kopma noktası oradan kaynaklandı. Yani çok ciddi kayıplar verdiler ve o direnişi sürdürdüler ve en sonunda Ukrayna birliklerine karşı bir galibiyet kazandılar ve bu galibiyet aslında Wagner'e yazdı. Onu da altını çizmemiz gerekiyor ve bunu Wagner'e yazarken bir yandan da Prigojin hem Rus halkına hem Rus generallerine bir ölçüde mesajlar verdi. Dolayısıyla aslında Wagner'in bitişi aslında o Bakhmut'ta da kazanmış olduğu o galibiyet başarıyla da ilgiliydi. Ondan sonraki süreçte bu sefer Prigojin bir tık daha yükselterek hedeflerini doğrudan Moskova'yı ve Moskova'daki askeri aslında yönetim elitini hedef aldı. İşte yani aslında bir yandan Wagner'in e, zayıfı, zaaflı, e, zaafı aslında bir ölçüde de başarısıydı cephe hattında. Belki de e, Rus e, devlet aklı onlara sadece Ukrayna'yı e, meşgul etme görevini biçmişti ve Genelkurmay Başkanı da o beklenti içerisinde kendilerine destek verdiler. Ancak Bakhmut'tan e, galip çıktıkları bir noktada daha fazlasını istemeye başladı e, işte e, Wagner ve ondan sonra aslında güç dengesi değişti. Yani o zamana kadar Putin'in yanında gördüğü, işte e, kendi destekçisi olarak e, gördüğü Prigojin bir anda devlet için e, yerleşik ordu açısından bir tehdit haline geldi ve on,
Yani Putin ve Kremlin açısından şunu diyebiliyor muyuz? Wagner'in kendine çizilen, e, biçilen rolü ve çizilen sınırları içinde e, Prigojin'in özellikle bu sınırları ve belki haddini aştığı bir ortam oluştu diyebiliyoruz değil mi?
evet, yani muhtemelen evet, yani haddini aştı. Yani onların görevi belki Ukrayna birliklerini meşgul etmek, cephe hattında tutmak, karşı tarafa zarar vermek, karşı tarafa daha fazla ve kendileri de aslında yani Wagner'in kayıpları çok fazla kendine sorun etmiyordu Putin. Ee, ama oradaki süreç sonunda daha farklı hedefler muhtemelen verdi kendilerine ve muhtemelen Wagner de bunu kabul etmedi. Daha farklı şeyler beklendi. Yani Bakhmut'tan sonra aslında bütün kopuş noktası Bakhmut'tan sonraydı. Bakhmut'tan sonra muhtemelen kendilerine başka görevler verildi ve bu görevi kabul etmedi Prigojin ve isyan etti. Ve o isyan daha da büyüyerek aslında doğrudan Moskova'yı hedef alır hale geldi ve o da bir kapı, kopuş noktasıydı. Dolayısıyla burada her ne kadar Yani e, Prigojin e, özellikle e, Şoygu'yu e, hedef al- alıyor gibi görünse de Savunma Bakanı aslına bakarsanız yani kendine verilen, kendine biçilen rolün dışına çıkma e, isteğiyle e, karşılık bulması bence burada sonunu getirdi.